Oldu. İki takım tarafından bütçe sınırı tekrar aşıldı. Biri Aston Martin ve diğeri ciddi bir ihlal için soruşturma altında. Bugünkü videoda suçlamaların detaylarına bakacağız. Evet arkadaşlar, tekrar oldu çünkü Aston Martin daha önce bütçe sınırını aşmıştı ve bu bana bütçe sınırı sisteminin gerçekten ne kadar etkili olduğunu düşündürüyor. Uzun vadeli sonuçların ne olabileceğini de göreceğiz. Pogninalli ve Vasseur'un söylediklerinden de bahsetmeliyiz. Çünkü Meksika'daki bu hafta sonu hakkında açık sözlü davrandılar. Hamilton'un sabrının sınırda olduğunu göreceğiz. Son olarak Perez'in Imola'da Ferrari'yi deneyeceğinden de bahsetmeliyiz. Başlamadan önce lütfen bir beğeni bırakın ve şimdi her şeyi detaylıca görelim. İki takım bütçe sınırını aştı ve söylentilere göre bunlardan biri bunu önemli ölçüde yapmış olabilir. Bu da potansiyel olarak yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Resmi bir bilgiyle başlayalım. Aston Martin, mali düzenlemenin küçük bir usul ihlalini kabul etti. Çarpıcı bir şey yok. Olağanüstü koşullardan kaynaklanan idari bir hata söz konusu. Aslında bu aşırı harcamadan çok bürokratik bir sorun. Para cezası veya sportif yaptırımlar olmayacak ancak yine de FIA tarafından bildirilen resmi bir ihlal. Ama en ciddi mesele ise çok daha önemli bir takımı ilgilendiriyor. Pist çevresine yakın kaynaklar FIA'nın hala değerlendirmekte olduğu 2024 bütçe sınırının önemli bir ihlalinden bahsediyor. Birkaç bin dolardan bahsetmiyoruz. Burada limitin ötesinde milyonlarca harcama söz konusu olabilir. Geçen sezonun üst sınırı 135 milyon dolar olarak belirlenmişti. Daha sonra enflasyon ve diğer faktörler için yapılan düzeltmelerle yaklaşık E165 000 000'a çıkarıldı. Bu rakamı aşmak ciddi bir mesele. 2021'deki Red Bull vakasında olduğu gibi. Yalnızca %1,6'lık bir aşım takıma 7 milyon dolar para cezası ve rüzgar tünelinde %10 zaman kaybı olarak mal oldu. Bugün her bir aerodinamik geliştirme saatinin özellikle 2026'da düzenlemelerin değişeceği ve tamamen yeni bir aerodinamiğin olacağı bir dönemde kazanmak ile takip etmek arasındaki farkı nasıl yaratabileceğini biliyoruz. Bu yüzden rüzgar tünelinde saatler kaybetmek özellikle üst sıralarda yer alan bir takım için kritik bir durum olurdu. FIA hesap inceleme sürecinin hala devam ettiğini ve yakında tüm sonuçları içeren resmi bir bildiri yayınlanacağını doğruladı. Ancak tam da bu gecikme söylentileri besledi. Genellikle sertifika Eylül ayında gelirken bu yıl Ekim sonundayız ve hala resmi bir şey yok. Bu bir şeylerin ters gittiğine işaret. Suçlanan takım hakkındaki söylentiler ABD GP'si hafta sonunda patlak verdi. Başlangıçta bunun basit bir pist söylentisi olduğu düşünülüyordu. Ancak FIA'nın dosyayı henüz kapatmamış olması her şeyi çok daha inanılır hale getirdi. Çeşitli kaynaklara göre suçlanan takım zaten ihlale itiraz ediyormuş. Sorun şu ki bütçe sınırı kontrol komisyonu tamamen gizlilik içinde çalışıyor. Bu yüzden FIA'nın üst kademeleri ve ilgili takımlar dışında kimse perde arkasında neler olduğunu gerçekten bilmiyor. Önemli bir faktöre dikkat edin. Şimdilik çeşitli takımlar tamamen kurallara uygun olduklarını ve kabul edilen bir ihlal anlaşması imzalamadıklarını açıkladılar. Red Bull'un 2021'de davayı kapatmak için kullandığı ABA prosedürü. Diğerleri ise hala açık bir soruşturmanın olabileceğini göz ardı etmiyor. Bu yüzden pistteki atmosfer gergin. Herkes FIA'nın kararını bekliyordu ve alınacak herhangi bir karar mevcut sezon üzerinde anında etkili olabilir. 2026'ya dikkat edin. Çünkü köşede ve takımlar şimdiden düzenleme değişikliklerine yatırım yapıyor.
Onlardan biri geliştirme konusunda bir ceza alırsa bu durum bir sonraki teknik döngüyü de tehlikeye atabilir. Son yıllarda federasyon bütçe sınırı belgesini oldukça erken yayınlamıştı. 2023'te 5 Eylül'de, 2024'te 11 Eylül'de geldi. Sadece 2022'de Red Bull ve Aston Martin bütçe sınırını ihlal ettiklerinde Aston Martin usul hatası nedeniyle ve Red Bull bütçe sınırını aşarken o yıl federasyon belgesi Ekim ayında geldi. Bu yıl ise Ekim ayının sonundayız ve hala hiçbir şey yok. Hiçbir bildiri, belge veya teyit yok. Bu, Formula 1 dünyasında her zaman kötü bir işarettir. Perde arkasında uzmanlar beklenenden daha uzun süren bir denetimden bahsediyor ve FIA birkaç takımın hesaplarını özellikle şüpheli görünen bazı durumlar için detaylıca inceliyor. Federasyonun bir sözcüsü doğal olarak durumun kontrol altında olduğunu belirtti. Yönetim bölümü 2024'ün son raporlarını tamamlıyor. Sonuçlar yakında gelmeli. Bu durum yeni değil çünkü 2022'de Red Bull'un aştığı ve Aston Martin'in ihlal ettiği bütçe sınırı skandalına tanık olmuştuk. 3 yıl sonra yine bir hata oluyor. Elbette 2022'deki durumdan farklı görünüyor. Nasıl gelişeceğini göreceğiz ancak birçok kişi bütçe sınırının anlamı ne eğer bazı takımlar gerçekten bunu aşıyorsa veya bu kadar sık usul hatası yapılıyorsa diye soruyor. Bu durumda ilgili takımlar için daha ağır para cezaları ve cezalar bekliyorum. Aksi takdirde kurallara uyan diğer tüm takımlar aptal mı? İşte bunu federasyona sormak isterdim. Ama şimdi Togninalli'nin bu hafta sonu Meksika'da söylediklerini dinleyelim. Çünkü Maranello'daki durumu ve takımın nasıl hazırlandığını açıkça belirtti. Maranello'da yeni bir medya yangını başladı ve Ferrari bunu kendi yöntemleriyle söndürmeye karar verdi. Haftalar süren dedikodular, şüpheler ve hedef alınan isimlerden sonra takım şu anda en çok konuşulan kişi olan Matteo Togninalli'yi mikrofonların önüne çıkarmaya karar verdi. Her şey eski gölgeleri, sözde huzursuzlukları, iç gerilimleri ve geleneksel olarak suçluları aramayı yeniden canlandıran karmaşık bir hafta sonu olan Singapur'dan sonra başladı. Önce Binotto'nun, sonra Gardile'nin, ardından Vasseur'un suçu olarak görülüyordu ve şimdi hedefte Togninalli var, pistte ayarlamaları yöneten ve bunları verilere çeviren mühendis. Maranello'dan gelen bilgiler, araç çalışmadığında her zamanki senaryo birinin bedelini ödemesi gerekiyor. Ama bu sefer geçmişten farklı olarak Ferrari hemen tepki verdi. Sessizliğin sadece kaosu beslediğini anladı ve her şeyi açıklığa kavuşturmak için öne Matteo Togninalli'yi çıkarmaya karar verdi. Singapur'da ne oldu? Frenlerle ilgili hangi hatalar yapıldı ve teknik açıdan gerçekten durum nedir? Ve bu dünyaya saklayacak hiçbir şeyimiz olmadığını söylemek için stratejik bir hamle. Bunlar Togninalli'nin sözleri ve ardından pilotlar da benzer açıklamalarda bulundular. Leclerc ve Hamilton takım tarafından birleşik bir şekilde paylaşılan doğrudan bir mesaj verdiler. Leclerc dedi ki, bu karmaşık bir an, takım hakkında birçok söylenti var ve nereden geldiklerini anlamıyorum. Dayanağı yok. Önemli olana odaklanmak için iyi bir hafta sonu umuyorum. Hamilton konferansta takımın Frederic Vasseur'a desteğini yinelediğini söyledi. Geleceğe yönelik çalışıyoruz. Bu söylentiler bize yardımcı olmuyor. Bunlar iki farklı açıklama ancak tek bir amacı var. Grubu korumak. Satır arası mesajı açık. Fabrikada ne olduğunu size söylemeyeceğiz. Ama sakin olun, her şey kontrol altında. Takımı korumak, ortamı yeniden toparlamak ve aynı zamanda anlatının kontrolünü yeniden ele geçirmek için bir yol. Çünkü Maranello'da biliyorlar ki medya gürültüsü arttıkça pistteki performans olumsuz etkileniyor ve 2026 kapıda iken Ferrari daha fazla zehirli ay geçirmeyi göze alamaz. Togninalli'nin müdahalesi sadece bir imaj yanıtı değildi. Aynı zamanda iç güvenin bir işaretiydi.
Bu takımın onu projenin bir parçası olarak gördüğü, günah keçisi olarak değil ve bir kereliğine Ferrari'nin sessizlik yerine şeffaflığı seçtiği anlamına geliyor. Ve Ferrari'nin cevabı pistte de geldi çünkü Austin'de biraz önemli kazançlar elde ettiler. Ferrari sıralamalardan önce sprint yarışından sonra ayarları değiştirdikten sonra daha güçlü görünüyordu. Ve bu Leclerc'in söylediği ve Hamilton'un da yinelediği gibi çok önemliydi. Ve bu Ferrari'nin hızlı virajlara dikkat edilmesi gereken, sezon başında hep zayıf nokta olan ve şimdi bu noktada da güçlü olduğunu kanıtlaması gereken, kırmızı için zor bir pist olan Meksika'da da kendini yeniden kanıtlayıp kanıtlayamayacağını göreceğiz. Ve Vasseur bu hafta sonu hakkında da görüşlerini açıkladı. Onun sözlerini duyalım. Takımın büyük çalışması ve Maranello'daki tüm insanların desteği sayesinde sezonun en sağlam hafta sonlarından birini tamamladık. Bu konsantrasyon ve kararlılık seviyesini sonuna kadar korumalıyız. Kesinlikle Meksika'da aerodinamik yükü azaltan ince hava etkili olacak. Ayrıca güç ünitesinin frenlerinin soğutulması da sıkıntıya girecek ve lastiklerin davranışına da dikkat edin. Bu mükemmel dengenin saf güçten daha önemli olduğu bir pist. Vasseur bu yüzden şöyle bitirdi. Meksika'da anahtar kelime denge olacak. Soğutma, performans ve lastik tüketimi arasında denge. Austin'den sonra izlenim Ferrari'nin tutarlılığı yeniden bulduğu yönünde. SF25 henüz kazanan bir araç değil. Ancak şimdi ayar değişikliklerine öngörülebilir bir şekilde tepki veriyor ve bu takımın daha hassas çalışmasını sağlıyor. Leclerc'in podyumu ve Hamilton'un istikrarı sınırları saklamıyor ancak yönün doğru olduğunu gösteriyor. Elbette aşırı iyimser olmamak gerek çünkü iyi geçen bir hafta sonuydu ve McLaren sprint yarışını atlayarak daha az veriyle Austin'de çok zorluk yaşadı ancak Maranello'da moral değişti. Hayal kırıklığı ve şüpheden güven ve yönteme. Ve Hamilton meydan okuyor. Ferrari'yi üreticilerde ikinci sıraya taşımak ve dolayısıyla Mercedes'i yenmek istiyor. Ferrari, Dünya Üreticiler Şampiyonası'nda 3. sırada ancak yarışan 3 takımı ayıran sadece 10 puan var. Red Bull, Mercedes ve Ferrari. Önde Norris ve Piastri ile McLaren, Singapur'da üreticiler şampiyonluğunu zaten garanti altına aldı. Ancak arkada savaş tamamen açık. Hamilton bunu çok iyi biliyor. Mikrofonlara açıkça söyledi. Yılı Mercedes'in önünde bitirmek harika bir yol olurdu. Takıma ikinci sırayı kazandırmak için yardım edebilirsem bunu yapacağım. Belki de bir kereliğine podyuma çıkmak da fena olmaz. Ve aynı Hamilton, Mercedes'in durumunu da yorumladı. Bu garip, Singapur'da kazandılar ve 2 hafta sonra bizim arkamızdaydılar. Bu iniş çıkışların neden olduğunu anlamak zor. Hamilton sanki demek istiyor ki Ferrari'de istikrarlı bir şeyler inşa ediyoruz. Başka yerlerde belki artık değil. Artık tüm dikkatler sezonun 20. yarışı olan Meksika Grand Prix'sine çevrildi ve Leclerc podyumunu tekrar etmek istiyor. Hamilton, Mercedes ile arasındaki farkı kapatmayı ve belki de nihayet hepimizin beklediği o ilk kırmızı podyumu bulmayı hedefliyor. Maranello'da nereden başladıklarını göz önüne alarak ikinci olmanın büyük bir başarı olacağını biliyorlar. Ve Hamilton, kararlılığı ve deneyimiyle son viraja kadar zorlamaya hazır. Ayrıca spiker David Croft'un söylediği gibi Lewis Hamilton sabrını tüketiyor, Ferrari'yi geliştirmeye çalışıyor ama dinlenmediğini hissediyor. Geçen yıl Austin'de birincilik ve ikincilik almışlardı. Bu yıl üçüncü ve dördüncü ve neredeyse üçüncü ve beşinci değildi. Bu bir geri adım.
Bu objektif bir veri ve bunu Ferrari hakkında söylemek gerek. Ve geçen yıl Meksika'da Carlos Sainz'in kırmızı ile kazandığını da hatırlıyoruz. Ve işte mesele burada önemli olan yer değil, perspektif. Hamilton Ferrari'ye kazanmak için geldi. İyi bir hafta sonuyla yetinmek için değil. David Croft net. Lewis bazı iç prosedürleri değiştirmek, takımın çalışma şeklini iyileştirmek istiyor ama dinlenmediğini hissediyor ve bu devam ederse ciddi bir sorun haline gelebilir. Ama duyduk, Hamilton iyimser bir yüz gösteriyor. Kendini zirvede hissediyor, araba ile iyi bir his yakaladı, hala geliştirilecek şeyler olduğunu söyledi ama doğru yolda ilerliyorlar. Yani David Croft duruma biraz daha karamsar bakıyor. Hamilton'un ön planda gösteriş amaçlı açıklamalar yaptığını ama perde arkasında biraz yılgın ve bıkkın olduğunu söylüyor. Ama aslında potansiyeli gördük. Hamilton yarıştan yarışa büyüyor. Yaz tatilinden bu yana Leclerc ile aşağı yukarı aynı performansları sergiliyor. Bazen Charles daha iyi, bazen Lewis. Tabii bu da Alonso'nun Maranello'daki ilk yılını veya 2015'teki Vettel'in gelişini hatırlatıyor. Büyük beklentilerle mütevazı sonuçlar ama Ferrari sisteminin her zaman değişime direndiği hissi. Ancak Hamilton olumlu kalıyor dedi. Daha fazlasını yapabileceğimizi biliyorum. Austin bir adım ileriye oldu ama Meksika'da daha iyi bir hafta sonu istiyorsunuz. Ve Ferrari için zafersiz bir yıl geçti. Bu sırada Sainz ve Williams çok hızlı bir şekilde büyüyorlar. Şu anda Albon Sainz'dan daha fazla puana sahip ama performans istatistiklerin ötesine geçiyor. Williams'ı podyum mücadelesine geri getirdi. Azerbaycan'da ilk sıra ve podyum. Tabii elbette şanslı koşullar nedeniyle de. Austin'de Sainz hata yaptı. Kimi Antonelli ile o teması gerçekleştirdi. Meksika'da ızgara cezası olarak 5 sıra geriye düşecek. Oysa geçen yıl Carlos Sainz Ferrari ile olağanüstü bir zafer kazanmıştı. Ayrıca Ferrari'nin yerden yükseklik durumu hakkında konuşmalıyız. Bu özel bir haber. 2025 sezonunun başından beri Ferrari'nin tüm dünya şampiyonasını etkileyen yapısal bir sorunu var. Yerden yükseklik yönetimi, halkın gözüne görünmeyen ama pistte yıkıcı bir kusur. En belirgin durum Çin Grand Prix'si. Hamilton cumartesi günü sprinti kazandı. Ancak 24 saat sonra zemin aşınması nedeniyle diskalifiye edildi. Çok net bir işaret. SF25 sınırda yaşıyor ve her milimetre yükseklik bir kazanan hafta sonunu bir düzenleme felaketine çevirebilir. Ferrari'nin sorunu tam olarak burada. Araç alçakta çalışırken istikrarlı tutamıyor. SF25'in tabanı asfaltla çok erken temas ediyor. Bu da teknisyenleri aracı Red Bull ve McLaren'a göre en az iki adım daha yüksek tutmaya zorluyor. Bu tur başına 0.3'e kadar değer taşıyan bir detay. Bugün Sauber'de olan eski Ferrari stratejisti Inaki Rueda önemli bir noktayı doğruladı. McLaren'de tahta en çok ön yarıda tüketiliyor, Ferrari'de ise arkada kalıyor. Çevirisi, MCL 39 tabanın en hassas bölgelerini koruyabiliyor ve diskalifiye riski olmadan daha alçakta çalışabiliyor, ancak sadece federasyonun kontrol yapmadığı yerlerde. Bu McLaren'in daha fazla yük, daha fazla yol tutuş ve daha fazla verimlilik üretmesine olanak tanır. Ferrari ise daha yüksekten çalışarak performans ve dengeyi ödeyerek güvenliğini sağlamak zorunda. Bu en azından Austin hafta sonuna kadar, çünkü Austin'de daha yüksek bir McLaren gördük. Ferrari ise daha alçakta yarışabildi. Pazar günü yarış temposu yönetiminde daha hızlı gitti.
Ancak Austin'e kadar Ferrari'nin sorunu ortaya çıktı ve bu basit bir ayar düzenlemesi değil. Sorun SF25'in tasarımından kaynaklanıyor ve düzeltmek aylarca aerodinamik çalışmalar, CFD simülasyonları ve rüzgar testi gerektirir. Tabanın geometrisini, süspansiyonların sertliğini ve aerodinamik yük dağılımını yeniden düşünmek gerekir. Meksika'da Ferrari'nin Austin sonucunu doğrulayıp doğrulamadığını görmek ilginç olacak. Özellikle aracı görünür şekilde daha alçakta koşarken ve oturumlar arasında zorunlu ayar değişiklikleri olmadan ve ayrıca yarış temposunun McLaren ve Red Bull ile karşılaştırıldığında nasıl olacağını görmek ilginç olacak. Onlar önde referans olarak kalıyorlar. Şu anda Verstappen 2 McLaren'dan da daha güçlü görünüyor. Ama belki Norris ve Piastri bu hafta sonu tekrar öne dönerlerse bu yüzden mutlak referans olarak kalacaklar mı göreceğiz. Bununla birlikte önümüzdeki yıl için Perez'in Imola'da yapacağı testi de konuşmalıyız. Nitekim Perez Kasım ayında Cadillac Formula 1'in motor sağlayıcısı olan bir Ferrari aracının direksiyonunda pist çalışmasına başlayacağını, sürüş ritmini ve hislerini geri kazanmak için doğruladı. Meksika Grand Prix'si takvime döndüğünden beri ilk kez Perez evindeki yarışa katılmayacak. Buna rağmen gelecekteki Cadillac Formula 1 pilotu Meksika şehrini bir futbol maçına katılmak için ziyaret etti. Bu sırada önümüzdeki günlerde planlanan Ferrari tek koltuklu araç testi hakkında yeni detaylar açıkladı. Perez, Bottas ile birlikte Amerikan takımının iki resmi pilotundan biri olacak. Mercedes ile yedek rolünü sürdürecek olan Finli'den farklı olarak Meksikalı şimdiden yeni Amerikan takımıyla yakın çalışıyor. Son haftalarda Perez, ABD'deki Charlotte'da Cadillac tesislerini ziyaret etti. Ardından Silverstone'a uçarak mühendislerle ilk toplantılarını gerçekleştirdi. Paralel olarak Cadillac yarış hafta sonlarının tam yönetimini simüle etmeye başladı. Monza'da gördük ve bir sonraki adım pisti deneyimlemek olacak. Bu Kasım ayında İtalya'da Perez'in Imola pistinde 2023 model bir Ferrari'yi test edeceği zaman gerçekleşecek. Kısacası Perez Red Bull döneminden sonra yeni bir döneme başlayacak. Cadillac'a önümüzdeki yıl için nasıl hazırlanacağını göreceğiz. Bunu söyledikten sonra bütçe sınırını ihlal eden iki takımdan ne düşündüğünüzü yorumlarda bana söyleyin. Bunlardan biri Aston Martin. Ayrıca Togninelli'nin, Hamilton'un ve Vasseur'ün sözleri hakkında da ne düşündüğünüzü bana söyleyin. Bu hafta sonu Meksika'da Ferrari'yi nasıl görüyorsunuz? Sizce Ferrari daha alçakta bir araçla Venturi kanallarını daha iyi kullanarak daha hızlı gitmeyi başarabilecek mi? Tüm yorumlarınızı okumak ve yanıtlamak için sabırsızlanıyorum. Her zamanki gibi kanaldaki hiçbir videoyu kaçırmamak için beğenmenizi, abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı hatırlatırım. Buradan Rastro'dan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.